Tamam sen önüne git.
Denizli Ceyhan 772 gri renkli Yamaha marka motosiklet.
Ziyan sen.
Ters vaziyette olduğu bildirilir. Meslektaşımız yardımcı olacak.
Geçmiş olsun. Hastanın sağlık durumu nedir?
Hayati tehlikesi yok.
Bir mücadele kararı siz yetiştirdiniz.
Ayağı kopmuştu, ayağını getirdi.
Getirdiniz. Ne kadar, kaç dakikalık zamanda getirdiniz abi?
Vallahi Antalya Emniyetine çok teşekkür ediyoruz. Bir 10 dakikada 10 dakikada getirdik. Çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Şimdi de ilgileniyorlar.
Hangi ayağı kopuktu abi?
Tam bilemiyorum onu.